Şey yaptın mı? Kom- komple senaryo okudun mu? Oku, oku, bu akşam toplantı yapacağız bu akşam. Geleceğim ben bu akşam. Tamam mı? Kim?
Al canım benim.
Okey.
Dökümün var mı?
Sana şu kamera görsün.
Dökümün var değil mi?
Şöyle çapraz oturalım.
Hı hı.
Genel döküm.
Yalçın'da.
Bu da sende dursun. Şimdi önemli.
Tamam, başka bir gün görüşürüz o zaman.
Görürsün ama değil mi?
Başka bir gün görüşürüz.
Kendisi ben de
Gel abi
Bir, bir saat, bir saat sonra falan.
Üç tane alabilirim hocam.
Tamam, hadi bay bay, görüşürüz.
Bir tane
Kamera.
Bakayım, hiç reklam yok ama.
şöyle
Boş istiyor.
Buyurun sen. Tamam.
Ayhan sen de bir yere otur. Herkes notunu alsın, tam şey olsun.
Evet, şöyle kaydıralım, notlarımızı da alacağız.
Sonra sıfır burası yer yok ki.
Tamam.
Kayıp.
Oy, sorun yok yani.
Hoş geldiniz.
Sorun yok.
Merhaba, Şirvan ben.
Samet prodüksiyondan arkadaşlar.
Hoş geldin Samet, hayırlı uğurlu olsun
Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
kardeşim.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam tamam, sıkıntı değil. Ya bir şey şey.
Şimdi kasta şeye ekleme durumumuz var. İsmail Baki'nin yanına. O, onun alternatifini düşünmüştük ya.
Yorulmaz ha.
İkisini birden koymaya çalışıyoruz. İkisini birden koyarsak artık kadromuz tamamdır. Yani beton gibi bir kadro olmuş olur. Falan olur, falan olur.
O kadroya da komple üç tane prodüksiyon arabası yetmez zaten.
Yetmez, yetmez. Bir tane
Kalem
Ya şöyle gelsin.
şey geliyor, V I P geliyor.
Sen otur.
Ondan sonra o da yetmeyecek galiba. Öyle görünüyor.
Puflar var, nereye gitti puflar?
Tamam olabilir. Çünkü hepsi alınmak isteyecek arkadaşlar.
Sıkıntı değil ya. Tamam.
Hepsi aynı, herkes aynı arabada gelmeyecek.
Bizim şimdi yapım sorumlumuz kim arkadaşlar?
Yok. Zaten soru şey almıyorum yani.
Yapım sorumlusu benim.
Hı?
Benim.
Öyle misin?
Evet.
Senin haricinde bir yapım sorumlusu alayım mı?
Yok, gerek yok.
Hani dağılmak istemezsen.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ha?
Yok yok, gerek yok, tamam.
Tamam mısın yani?
Ben tamam, problem yok.
İyi, okey, tamam. Ee, şimdi kostüm sanat sizsiniz. Siz, yanınızda iki üç kişi daha var galiba, değil mi?
İki kişi var, bir kişi de Bir tane stajyer gelecek.
Hı hı. Hı hı. Ne günü çıkacaklar mekana?
Pazar günü.
Yarın, yani yarın cuma, cumartesi, iki gün sonra pazar günü mekan çıkacak.
Yarın cuma.
Benim yanımda kim vardı? Uğur Hoca vardı, o biliyordu. Pazar günü hatırlayabildim mi bilmiyorum. Ama bize bir şekilde ayak uyduracaktır. Bunlar dökümler mi?
Evet. Eklerimiz dahil değil şu an. Sadece normal senaryo.
Devamlılığı kim tutacak şimdi?
Dilan.
Hı? Sen tutacaksın.
Dilan devamlık asistanı hocam. Yağmur şef asistanı.
Tamam.
Ayhan reji koordinasyonu.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane time code gelecek.
Hı hı.
Ee, ekibimizden arkadaşımız bize de yardımcı olacak. Yapıma da yardımcı olacak.
Tamam.
Hani o normalde yapım elemanı ama reji yapmak istediğini söyledi bana. Hani değerlendireceğiz artık.
Tamam. Devamlılıkla ilgili döküm bunun içinde mi? Çıkardınız mı?
Devamlı. Hayır.
Sen mi taktın abi?
Çıkarmadınız.
O ayrı bir çalışma. Onu
Ben
Tamam.
yapacağız.
Okey.
ben ayrı bir devamlılık dökümü çıkardım.
Hı hı.
Tamam.
Onu şu an değil, sonra hani detaylı yaparız.
Ek sahnelerdeki devamlılığa dikkat et.
Tamam mı? Çünkü karışık onların nereye nerede A'sı B'si C'si daha belli değil. Ben onları serpiştirmeye çalışacağım senaryoda sıra olarak ama
Mantı öncesi ve sonrası.
havada bıraktığımız ol- olur. Onları bağımsız olarak yaptığımızda sıkıntı yaşayacağız.
Ama ben hemen bir şey söyleyeyim. Biz onu zaten sete başlamadan burada hallederiz, öyle çıkarız.
Hmm.
Senaryo üzerinde yapar, bitiririz, öyle çıkarız. Çünkü sette acil bir şey olur, aksi bir şey olur. Neden o, dikkat edemez bir şey olur. Ben onu atla, atlayamam. Öyle bir şey yapamam.
Ben ke- o yüzden kendim de iş planı çıkardım ya.
Aha. Tamam.
<clears throat> Onları da ekleyeceğim.
Bunu görüşürüz hocam.
Tamam. Genel olarak aranızda senaryo okumayan bir siz varsınız galiba.
Evet.
Yeni ba- geldiniz çünkü.
Yeni geldim, evet.
Verdiler mi senaryosu?
Yok.
Tamam.
Vermeyelim, yarından sonra verelim.
Olur.
Senaryom yetersiz.
Tamam.
Sonra
Yarından sonra bir senaryo verin. Aranızda senaryo okumayan var mı? Hı? Herkes okudu mu senaryoyu?
Ben, ben yarısına kadar okudum, yarısına kadar.
Hocam bana bakma.
Sana bakmıyorum. Seninle beraber yazdık. İbrahim sen ben zaten tamamız da.
Ben yarısına kadar okudum galiba.
Tamam. Vaktin olmuyor ki artık bu akşam inşallah. Ama uykusuzsun bugün. Yarın okursun.
Dün akşam uçamadım o yüzden. Okurum ya.
Herkes okudu yani senaryoyu. Tamam. Birer kere daha okuyalım bakalım. Fikirleriniz ne? Tek tek sorayım. Hı hı.
Bana sordunuz hocam.
Hı?
bir daha senden başlasın işte.
Hocam yani ben çok güzel buldum, komik buldum.
Hı. Hı.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Hı hı.
Yani çok beğendim ben. Yarışmacı arkadaşlar.
Yok mu kaf- kafana takılan seni rahatsız eden bir şey yok mu hiç? Ha?
Hiç. Yani dikkat ettim bu kadar da yani görmedim.
Diyorsun.
Evet.
Tamam. Biz de altını dolduracağız. Sen ne düşünüyorsun?
Benim var bazı kafamda takılan.
Tamam. Nedir? Söyle bakalım.
E, Şirvan'a not olarak verdim. O size soracak aslında.
Onlar ama rejisel şeyler.
Aha,
Yani
Tamam.
yani
Hı hı.
mantık, senaryonun mantığıyla ilgili değil.
Hı hı.
Bizim e, devamlılıkla ilgili, kostüm, iki yedekli
Çağlar Bey, rolünü siz
Hı hı.
kostümlerle ilgili notlar. Onları ben
Tamam onu onu sormuyorum.
e, şey hocam.
Onu sormuyorum.
Genel olarak senaryo diyor
genel olarak
Yani genel olarak senaryoyu da
yani. Konu ne?
Hı
sadece başına biraz takıldım ben.
hı. Hı.
Çünkü zamanla ilgili bir karmaşa yaşadım. Hani e, Habaş'ın gelişi gece yarısıymış gibi gösteriliyor ya.
Evet.
Ama Aliş mesela hani acıktım yemek yiyelim diyor.
Hı hı. Hava kararmış.
Kadın yumurta topluyor.
Hava kararmış.
Ha öyleyse oturuyor da gece yarısı gibi mi diye sormak istedim sadece.
O kadar. Bunun haricinde kafana takılan bir şey yok ama.
Yok. Onun dışında iyi.
o sorularımız var, onlar sonra.
Senaryo nasıl?
Aha, güzel.
Sen ne düşünüyorsun?
Konusu, osu, busu.
Hı?
Gayet güzel bir senaryo. Yani eksiksiz bana kalırsa.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kimse eleştirmiyor ama ya.
Ee, ben
Ha?
Yanlış.
zenginleştirebileceğini düşünüyordum ama ekler zenginleştirilebileceğini düşünüyordum ama eklerde gördüm.
Nasıl? Tabii altı doldurulacak. Aha, evet.
Ekleri gördüm, zenginleştirilmiş.
Hı hı. Aha.
Örneğin asansör şeyi <laughs> bana çok komik geldi. Çok güzeldi.
Tabii tabii daha da gelecek. Daha da gelecek.
O gibi şeyler çoğalırsa daha güzel olacağını düşünüyorum.
Durum komedileri mesela bir bıyık mıyık muhabbeti
Desteklensin bana da söylemişler
Daha da
Evet.
biraz.
gelecek. İbrahim sen başından beri zaten işin içindesin abicim.
Kesinlikle mesela.
Sen ne diyorsun?
Daha da güzelleştireceğiz.
Senaryoda.
Şu hali bile zaten zirvede şu an.
Hı hı.
Yani bizim işimiz diye iyi demiyorum ben.
Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Gerçekten iyi.
Şive konusu?
Üzerine çalışacağız.
Şive.
Hı hı.
Senaryo komple geçmesi lazım.
Biraz bastırmamız lazım.
<laughs> En son bize Hı hı.
Yani buna bir yere kapanıp ben hakikaten kafamı yormam lazım. Çünkü bazı cümleler şey gidiyor böyle anlamsız geliyor, anlamsız bir cümleyle bitiyor.
Ya bazılarını da adamlar yapamıyor ya Recep.
Hı hı.
Yani ondan da kaynaklanabilir belki.
Hı hı.
Bir, bir günü belki yirmi dört saatimi onun üzerine vermem lazım hocam.
Ufak tefek şeyler olacak yani. O kadar kaçak olacak da birebir yapamazsa
İşte onları düzeltin.
Siz bir bitirin.
uğraşacak.
Bitirdikten sonra genel olarak ben kendimi kapatırım.
Sen tamam bitti gözüyle bak ona. Yani bizim yapacağımız ekleri biz onun içine koymayacağız. Ek sahne olarak yap.
Ya zaten şöyle bir durum da var hocam. Çalışmış olduğumuz bütün kastımız iyi. Zaten Altan hocamı gördük, diğerleri gördü.
Hı hı.
Şivede pek bir problem yapacağını zannetmiyorum.
Onlar altından kalkarlar.
Biz alt kaslarda biraz belki problem yaşarız.
Şimdi şunda da kasmıyorum. Mesela Hamdi'yi Urfalı yapıyorum. Urfa'dan başlamış kazmaya Rize'ye kadar gelmiş define için.
Tamam Serhat. Cihat hocamla bir sıkıntı olmaz. Estağfurullah.
O olsa da sorun değil. Ee, şey, bugün aldığımız o Kolpaçino'da oynayan çocuk Serkan.
Serhat. O da Ankaralı.
Serkan'ı da zaten Adanalı yapacağım. Tamam mı? Sıkıntı yok onunla ilgili. Siz okudunuz mu?
Okudum hocam. Ben de çok beğendim.
Ne düşünüyorsunuz? Hı hı.
Ee, ben sadece Habaş'la ilgili daha daha öncesinde katılamadığım için size nasıl bir tipoloji olacak, kostümü ne olacak, ilk gördüğümüzde nasıl göreceğiz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onu kostümle konuşursunuz.
Hı, onları bilmediğim için bir şey yapamadım.
Hı hı. Hı hı.
Yukarıda şey yaparız, gösteririm ben.
Bir de birkaç tane e, Ramazan mesela şeyden bahsetmişti bana, bu deniz ve karada giden araç böyle bir şeyler olacak diye.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onları şeyde görmedim.
O var zaten.
Onun için soruyorum
Hı hı.
Senaryoda.
şimdi bu hangi sahnede
Bunlar
Hı hı.
olacak diye.
ek sahne olarak
O ek
Hı.
alacaklar.
sahne.
Ek sahne, görüntü alacaklar.
Yazmadık onunla. Ek sahne.
Tamam, bir de bu e, şeyin Aliş'in bir pet şişede duş alma sahnesi var.
Ha ha şeyle
Damacana.
Onlarla ilgili mesela zihni sinir tarzı birkaç tane bir şey görsek iyi olur mu?
damacanayla.
Bir düzenek yapıp Aliş kendi bir yerden ayağınla bassa bilmem ne olsa
E, tabii canım, tabii ki olur. Hı hı. Hı hı.
Olabilir.
böyle şeyler yaratabiliriz.
Hani Karadenizli ya.
Hı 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 hı. Zeki, zeki
Oradan basıyor, o
Hı.
olduğunu belirten.
düşüyor, bilmem ne yuvarlanıyor, pat pat. Bunun fragmanı bile koyarsın.
O sizin işiniz yani.
Pat pat.
Tabii tabii.
O sizin işiniz. Ona ben çok şey yapmıyorum.
Hani biz arada böyle şeyler koyabilirsek
Hı hı.
Çok güzel bir şey.
düşünüp yapalım.
Sen kendi sanatına kadar katabilirsin yani.
Aynen öyle. O sende. Onun haricinde ben hikaye soruyorum. Hani hikayeyle ilgili.
Ben hikayeyi çok sevdim, beğendim ve yani bir anda aktı gitti zaten yani.
Ne, siz, sen ne diyorsun Şirvan genel anlamda hikaye?
Yani bizim e, ek sahnelerimizle daha da besleyebiliriz sanki.
Hı hı.
Daha da ihtiyacımız var.
Tabii canım. O, o kesin. O kesin ya.
Ama biz ilk sizinle görüştüğümüz güne göre biz çok yol kat ettik.
Hı hı. Hı hı.
Kast gelişti, bir sürü şey gelişti. Daha bir ha- hayata geçti. Hani elimde var bir şey, bir obje var.
Hı hı.
Ben onu tutabiliyorum. Şu an olmadığı daha çok inancım arttı benim işte.
Resim görünüyor.
Ben bir de mekanları çok şey yapıyorum hocam yani mekanlar hakikaten böyle o havayı verebilecekse orada her yere o
Çalıştıkça inancım arttı.
Hı hı.
zaman süper olacak zaten.
Mesela az önce hoca bana şey dedi, ben onu paylaşayım hemen. Mekanlara bakmaya gideceğiz ama benim dedi takıldığım noktalar var dedi. Duvar rengiyle işte oyuncunun üstündeki kostüm, ambiyansları hani Rize'de.
İşte onu sürekli takip ettiğimiz bir şey zaten o yani.
Hı hı. Ben paylaşıyorum.
Paslaşacağız.
Rize.
İçlerde daha çok iç mekanlarda yapışmasın birbirine diye.
Hı hı. Şimdi bu var olan yer aslında Rize'de, Rize'de olan bir yer değil.
İşte onun için soruyorum.
Burası e, normal İstanbul'da bir kasaba. Biz burayı Rize yapacağız.
Karadeniz kıyısı.
Karadeniz kıyısı yapacağız.
Hmm.
İşte dokuları, renkleri, tonları, e, bir sürü şeyini yaşatmamız gerekiyor. Onun için size çok iş düşecek. Hani azmış gibi görünse de aslında çok işi var sanatın.
Bu yarım arabadan haber verdiler mi sana? Hı hı.
Biliyorum hocam.
Hı hı.
Biliyorum, o da çok güzel bir şey.
Ben de senaryo üzerindeki notlarımızı bugün paylaştım. Kendisi, hatta kendisi de benimle paylaştı. Siz bana tabelalar, ben size söyledim. Hani şunları şunları istiyoruz diye.
Hmm, tabii isimleri aldık.
Onun bana söylediği şeyler var. Yine bunlar da reji olarak size hani bu grup değil de hani bizim sanatla oturup sizinle oturup işte yetki, yer yer Pınar'la da oturup konuşmamız gereken yerler var.
Tamam, onları konuşacağız.
Bunlar senaryo üzerinde konuşulacak şeyler. Onun için hani genel olarak iyi çalışıyor gibiyiz. İyi bir ekibiz. Güzel bir ekibiz en azından.
Sen bana notu verdin mi, en son tuttuğun notu?
Evet.
Ta erken verdin notu.
Erken.
Bir de karakterler arasında karakter analizleri artık çıktıktan sonra imaj olarak bir yenilikler katabilir miyiz?
Onu konuşacağız
Tamam.
İşte mesela oflu o adam
şimdi.
Şöyle mesela Oflu Hoca, işte o hocamıza sakal bıraktıralım.
Bir de ben bir şey daha söyleyeyim.
Öbürüne bir şey diyelim. Yani farklı görsün onu izleyici.
Definenin içindeki altınları şey kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Böyle çok çil çil, bütün filmlerde kullanılan bildiğimiz böyle çok göstermelik altın kullanmak istemiyorum. Daha çok çok eskiden kalmış, böyle
Sararmış böyle.
yıpranmış dokusu.
yıpranmış dokusu olan ve sandık da öyle. Artık çürümüş, bitmiş
Şey olur.
Hı hı.
bir şey kullanmak istiyorum.
Rengi değişir ya.
Biz bahçede genelde çalışıyoruz bize evlerde. O kolay konu. Ona ne istiyorsan yap.
Tamam.
Bahçeleri bize zenginleştir abi.
Tamam.